Gelelim soru 5'e. Çok çok uzun bir soru. Çoklu kalıtım ile iki tane temel sınıftan türeyen bir sınıf tanımlayın. Türetilmiş sınıfın yapıcı fonksiyonu ya da yine adım adım gidelim. Daha kolay oluyor bizim için. Class A sınıf. Class B sınıfı. İki temel sınıftan türeyen bir sınıf tanımlayalım. Class C sınıfı public A public B. A ve B sınıflarından public olarak türesin bu C sınıfı. Türetilmiş sınıfın yapıcı fonksiyonu iki parametre alsın. Tamam. Türetildiği sınıflarda ilkinin yapıcı fonksiyonuna parametrelerinden birini hemen int a public int x diyelim. Atamamızı yapalım. Eriştik. Tamam. İkincisinin yapıcı fonksiyonuna ikisini aktarsın. Gelelim. Int a b int x int y. Private değişkenlere eriştik. Göster 1 ve göster 2 fonksiyonları temel sınıfların içinde tanımlansın ve çağrıldığında ekrana private elemanları göstersin. Göster 1 void ne yapalım? Cout a. Tamam. Bunda da void göster 2 cout a direkt yazalım. B endline. Tamam. Ana fonksiyonu içinde türetilmiş sınıftan oluşturacağınız bir nesne ile göster 1 ve göster 2 fonksiyonlarını çağırın. Şimdi gelelim C'nin içine. Mesela int kl diyelim. Yapıcı fonksiyonumuzu oluşturalım. C ne yapacak?
A'dan X'i, B'den X ve Y'yi, kendi içinde de direkt X ve Y dedik. Atamayı yapsın. Tabi int int. Atamayı yapalım. Ne diyelim? Kx Ly, pardon, Ly. Her zaman yaptığımız şeyler arkadaşlar. Gelelim şimdi türetilmiş sınıf olan C'den bir tane nesne oluşturalım. C nesne 1. Değer atayalım. Ne diyelim? Mesela 5. C nesne 2 10'a 15.